Arkadaşlar hadi gelin biraz mantar keselim. Evet. İlk kanlıcamızı aldık. Şöyle. Bakın burada 2 ve 3 var. Lamellerine dokunmazsanız arkadaşlar, lameller zedelenmezse mantarınız kolay kolay yeşillenme yapmaz. Yeşermez yani. Taraflarda başka yok ama şurada güzellik var. Bakalım şimdi şu yukarıdan da alalım. Evet bakın. Şöyle iki tane. Şu an başka görünürde yok. Ama böyle sağa doğru gidince burada var. Şurada kocaman bir tane var. Maşallahı da var. Gel bakalım. Evet. Tam zamanında bakın arkadaşlar. Altı bembeyaz mantarımız sporlarını salmış. Bunu sepetimize attık. Şurada var bir tane. Burada da var bir tane. Şöyle. Bakın. Evet. Buradan başka şu an için yok hiç. Lafı uzatmayalım. Mantar bulunca devam edelim. Arkadaşlar yine biraz yol geldik. Yine güzel bir meradayız. Geldik ve ilk mantarımızla karşılaştık. Kızıl kanlıcanın en iyi özelliklerinden biri de muhtemelen bulunduğu yerde çok fazla olması. Yani bir taneyle kalmıyor. En az 5-6 tane daha bulabiliyorsunuz.
İki tane bulduk. Güzel başladık. İnşallah devamı da iyi olur diyelim. Aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Beşi bir yerde mantarlarımızı bulduk ve hemen sizlerle paylaşalım dedik. Evet. Namı değer kızıl kanlıca, mor kanlıca, kara kanlıca diye geçen kanlıcamız bu arkadaşlar. Şuradan şöyle alalım. Tazecik. Bu da kurumuş. Sağa sola bakacağız. Muhtemelen vardır. Çünkü kızıl kanlıca tek bir noktada çıkmıyor. Olduğu zaman etrafında da mutlaka 3-5'te olsa oluyor. Böyle. Tarafa doğru geçelim bakalım. Kızıl kanlıca. Neredesiniz bakayım? Ha, mesela bakın hemen burada. Bir tane daha gördüm. Hoppa. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın bunları size göstermeden topladım ama video çekmeye üşendim bir an. Hadi 1 2 1 2 1 2 derken baktım sepet doluyor. Dedim biraz da video çekelim. Hoppa. Maalesef. Bak işte. <laughs> Sizin şansınıza bu da kurtlu çıktı. Şöyle. Evet, bu iyi. Kızıl kanlıcamız. Güzel. Şurada da bir tane var. Genelde arkadaşlar gölgelik alanlarda mantarlarımız hep. Yani gölge. Yani saat 11-12 gibi güneşin vurduğunda gölge kalan kısımlara mantar için bakabilirsiniz. Onun haricinde zor gibi. Diğer her taraftan takır takır. Zaten altındaki bitki örtüsünden, yeşillikten de belli ediyor kendini arkadaşlar. Burada ben mantar varım diyor. Evet, tek şu bölgede sepetimiz bayağı bir doldu. Yine bölgemizi bir kontrol edeceğiz.
Genelde şey var arkadaşlar. Kızıl kanlıca var. Özellikle meşe olan bölgelerde bu mantarımızdan, meşe ile karışık çam olan bölgelerde pardon, bulabilirsiniz. Evet, şu an başka da görmüyorum. Görünce de devam edelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuradan şu açıklığa çıkarken gördüm. Hatta şimdi şu aşağıdakini de gördüm. Bakın tam ortada bir tane daha var. Oh, burada var. Burada var. Burada var. Ha, burada var. Her yerde var. Şükürler olsun ya. Vallahi dedim. Yamaçlara bir bakayım dedim. Nokta atışı yer bulmuşum. Bakın daha esas burayı gösterecektim. Şurada var. Şurada var. Bakın şurada da var. Daha yukarılarda var mı bilmiyorum. Şöyle bakalım. Bakın burada da var. Şükürler olsun. Her yerde var. Sepetimiz de bayağı doldu. Hadi toplayalım. Evet arkadaşlar. Bizim sepetlerin durumu bu. Erdoğan hocam sen de göster bakalım size. Şöyle bir kaldır. Hem derinliğini görsünler. Ey maşallah. Çok da fazla bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir girdik. Şu arkamızdaki çamlığı görüyorsunuz. Bu şekilde gezdik çıktık. İki sepet dolu. Arabada da var bir sepet. 3 sepet yaptı. Bereket versin. Çanakkale'de mantar sezonunu, kanlıca sezonunu bu şekilde açmış olduk arkadaşlar. Peşinde olan herkese rastgele beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bugünkü mantarımızı bu şahane küreklerle ve bu harika kanlıcalarla tamamlamış bulunmaktayız. Peşinde olan herkese rastgele.